Yerli ve millî imkânlarla geliştirildi. Muhafız deniz platformlarının savunma kabiliyetini arttırarak terör ve kaçakçılıkla mücadele, kıyı koruma ve hava savunma görevlerinde aktif rol üstleniyor. Türkiye'de Muhafız adıyla bilinen S M A S H ürün ailesi farklı kalibre seçeneklerine sahip uzaktan komutalı ve yüksek hassasiyetli stabilize silah sistemleri olarak geliştirildi ve kullanıma sunuldu. Sistem kısa sürede Endonezya ve Malezya'nın da aralarında bulunduğu on yedi ülkeye ihraç edilerek önemli bir ihracat başarısına imza attı. Muhafız taret üzerinde yer alan ve silahtan bağımsız hareket edebilen hassas stabilize yönlendirici sayesinde zorlu ve değişken deniz koşullarında ve platform hareket halindeyken dahi nişan hattını hedef üzerinde sabit tutulabiliyor. Nişancının silah kontrol birimi aracılığıyla güvenli bir bölgeden sistemli kumanda etmesine olanak sağlayan yapı, personele karşı ateşe ve olumsuz hava koşullarına maruz kalmasını önlüyor. Otomatik balistik hesaplama ve gelişmiş hedef takip algoritmaları sayesinde sistem duran ve hareketli hedeflere karşı yüksek ilk atımda vuruş performansı sunuyor. Aselsan yeni nesil S M A S H ürün ailesi için çalışmalarını sürdürüyor. Bir yandan da operasyonel ihtiyaçlar ve değişken küresel trendler doğrultusunda sistemlere ilave yetenekler kazandırılmayı hedefliyor. Bu kapsamda yapay zeka destekli otonom sistemler, gelişmiş karar destek mekanizmaları ve insan-makine etkileşiminin en üst seviyeye çıkarılması planlanıyor.